Selamünaleyküm arkadaşlar. En kolay saz dersi ikiye hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere sıfırdan başlıyoruz. Ee, Ankara vuruşunu anlatmıştım bundan önceki. Bu dersime denk gelenler varsa bir önceki derse baksınlar. Ankara vuruşunu bir hatırlatalım. Re'de Ankara. Bakın bir tane yukarıdan vuruyorum uzun. Tekrar boş çıkıp yukarıdan vurup alttan çekiyorum. An sekizlik, kara on altılık vuruş. An uzun, kara kısa. Biraz egzersiz yapalım benimle beraber. Birinci parmak la'da. Parmakları saymıştım. Bir ve üçüncü parmağı kullanacağız. Si bemol iki e, kullanacağız burada. Hani mi dediğim zaman mutlaka, pardon özür diliyorum, mi bemol ikiyi kullanacağız. Mi dediğim zaman mutlaka mi bemol ikiye basacağız. Ne mi bemole ne de mi natürle. Mi bemol ikidir güçlü sesimiz. La'ya gelelim. Benimle beraber çalışırsanız iyi olur. Şuna dikkat edin arkadaşlar. İlk önce öğrenenler mutlaka şöyle yapacaklardır. Bu yanlış. Vuruşumuz sakin sakin. Ankara. Yukarıda beklemek yok. Hazır. La'dayız birinci parmakla. üç, dört. La, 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 la. Ankara. Ankara. Mızrap durmasın. Birinci parmakla sola geçiyoruz şimdi. Sol, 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 sol. Birinci parmakla fa'ya geçiyoruz. Fa, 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 fa. Birinci parmakla mi bemol iki. Şimdi mi, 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 mi. Şimdi re'deyiz. Re, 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 re. Güzel. Bir daha yapalım. Bu sefer farklı bir egzersiz yapalım. Birinci parmakla la'dayız. Hazır. üç, dört. La, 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 la. Birinci parmakla soldayız. Sol, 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 sol. Hazır olduğumuzda üçüncü parmakla la'ya basacağız. Birinci parmak e, soldan kalkmayacak. Şimdi la, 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 la. Sol, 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 sol. La, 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 sol, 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 sol. Birinci parmak fa'da. Fa, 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 fa. Üçüncü parmak sol. Şimdi sol, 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 sol. Fa, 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 sol, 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 fa, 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 fa. Birinci parmak mi bemol iki. Şimdi mi, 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 mi. Bir, üçüncü parmak fa, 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 mi, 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 mi. Şimdi fa, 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 mi, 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 mi. Birinci parmak re, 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 re. Üçüncü parmak mi, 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 mi. Birinci parmak re, mi, re, mi, re. Evet, bu egzersizimizi günlük yapın. üç beş on ders kadar yapın, çok faydası olacak. Şimdi arkadaşlar bir ölçü ne demek? Bir ölçü şudur. La'ya gelelim birinci parmakla. Bitti. Bir ölçü bu. Yani la'da bir ölçü veya solda bir ölçü. Ankara çalmak. Ankara. İki ölçü dersek ne yapacağız? Ankara, Ankara. Üç dedik, üç tekrar. Bunun anlaşılmayacak bir şey yok. Birinci parmakla la'ya geliyoruz. Ankara vuruşuyla bir ölçü la'da çalıyoruz. La, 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 la. Yaptık. Sonra parmağımızı kaydırıyoruz, sola geliyoruz. Aynı birinci parmakla bir ölçüde solda çalıyoruz. Sol, sol, sol. Ne yaptık? Bir la'da bir solda la Ankara çaldık. La, la, la. Sol, sol, sol. Üçüncü parmakla, üçüncü parmak her an basacak gibi. Üçüncü parmakla la'ya tekrar geldik. La, la, la. Birinci parmak la, la, la. Birinci parmak sol, sol, sol. Üçüncü parmak la'da. Sol, la, la, la. Birinci parmağınız bu arada kalkmıyor. Hemen notamızı bir yazalım. Ankara vuruşu la, la, la. Sekizlik vuruş, on altılık vuruş. Uzun çizdiklerim kısa vuruş, kısa çizdiklerim uzun vuruş. Tam tersi. La, la, la. Sol, sol, sol. Ankara vuruşu. La, la, la. Bu da Ankara vuruşu. Arkadaşlar vuruşlarımız şöyle yapalım. Bu kısım birinci parmakla, birinci parmak Üçüncü parmak. Ee, kapanan kanalımda yüz elli beş tane ders attım arkadaşlar. Çalanların hiçbiri başarısız olmadı. Yeter ki azmedin. Emin olun ki çok iyi çalarsınız. Bunlar yem parçalar. Ee, bir daha göstereyim. La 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 sol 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 la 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 dedik ya. Parmağımızı hemen üçüncü parmaktan kaldırıyoruz. La'dan üçüncü parmağımızı la'dan kaldırıyoruz. Birinci parmakla soldayız. Bak, ikisini bir bastık. Kaldırdık, soldayız. Bunun aynısını sol ve fa perdelerinde yapacağız. Yani kopyala yapıştır. Sol, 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 fa, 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 sol, sol, sol. Bakın aynı hareketi yaptık. Birinci parmak, birinci parmak, üçüncü parmak. Üçü kaldırdık birinci parmakla. Sol, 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 fa, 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 sol, sol, sol. Aynı hareketi kopyala yapıştır yaptık. Yazalım. Sol, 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 fa, fa, fa. Bu da Ankara vuruşu. Sol, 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 sol. Aynen. Birinci parmak, birinci parmak, üçüncü parmak. İkisini bir birleştireceğiz şimdi. Yavaş yavaş. Şu sola geldiğinizde la'yı üçüncü parmakla basıyorsunuz ya, birinci parmağınız solda dursun. Kaldırmayın. La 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 sol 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 la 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 sol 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 fa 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 sol sol sol. Hemen üçüncü parmağımızı kaldırıyoruz. Aynısını bir üst perdede de yapıyoruz. Fa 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 mi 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 fa fa fa. Aynısı. Önce la ve sol perdelerinde yapıyoruz. Aynısını sol ve fa'da yapıyoruz. Aynısını mi ve fa'da yapıyoruz. Mi bemol iki olacak. Bunu da yazalım. En kolay basit parçamız bu. Fa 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 mi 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 fa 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 fa. Ankara vuruşumuz mi bemol iki. Bakın burada da yazdım. Bizim burada güçlü sesimiz mi bemol iki. Mi mi mi. Tekrar fa'ya geldik. Fa fa fa. Değerli arkadaşlar, burada da aynı parmaklarla çalıyoruz. Bakın birinci sırayı şu, şu çektiğim sırayı, tire çektiğim yeri ya da şöyle yapayım. Birinci bölümü birinci parmakla, ikinci bölümü de birinci parmakla yazıyor. Sadece sonu üçüncü parmakla çalıyoruz. Hepsi aynı kopyala yapıştır sistemi. Merdiveni çıkıyoruz. Hep aynı adımlar atıyoruz. Yalnız bizim merdiven bizi yükseltiyor da aşağı altı, aşağıya doğru indiriyor. Yukarı çıktıkça sesler kalınlaşır, aşağı indikçe sesler inceleşir. üçe kadar çalalım. Bir de finalimiz var. Final biraz farklı. Birinci parmakla geldik. La la la. Birinci parmakla sola geldik. Sol sol sol. Hemen üç basacak gibi.
Sola, la'ya üç ile bastık. La la, birinci ölçümüz bitti. Hemen parmağımızı kaldırıyoruz olduğumuz yerden. Sol, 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 fa, fa, fa. Üçüncü parmakla sol, sol, sol. Hemen parmağımızı kaldırıyoruz aynı yerden. Fa, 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 mi, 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 fa, fa, fa diyoruz. Buraya kadar çaldık. Solfejlemeden çalayım. Yukarıda beklemiyoruz. Son finalimizde şudur arkadaşlar. Mi, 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 re, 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 re. Bunu hep birinci parmakla çalıyoruz. Bir ölçü mi, mi, mi çalıyoruz. İki ölçüde re, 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 re bitti. Parçamız bu kadar. Mi, mi, mi. Neyle çaldık? Birinci parmakla. Re, re, re. Neyle çaldık? Birinci parmakla. Bir daha re, re, re çalıyoruz. Re, re, re. Birinci parmakla çaldık. Eserimiz bitiyor değerli dostlar. Bu kadar. Finalimiz sadece farklı. Bir de ne yapıyorsa iki de aynısını yapıyoruz. İki de ne yapıyorsa üçte de aynısını yapıyoruz. Sadece dört final farklı. Bir solfejleyeyim. La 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 sol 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 la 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 sol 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 fa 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 mi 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 re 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 re. Koyun gelir yata yata, çamurlara bata bata. Gelin Ayşem suya gider, yosunlardan tuta tuta. Bir de son kez şunu anlatayım. Ee, yazdığınız zaman mutlaka bunları yazın. Yazdığınız zaman da solfej yapın. Mesela nasıl solfej ne demek? Bunu diğerinde okumamak, düz okumak. La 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 sol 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 la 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 sol sol sol. E, solfej de değerinde okumaktır. Hiçbir zaman kötü ses yoktur, eğitimsiz ses, ses vardır arkadaşlar. Bu kendi sloganımdır, sloganımdır. Buna riayet edin. Bakın benimle beraber. La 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 sol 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 la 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 sol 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 fa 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 sol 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 fa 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 mi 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 fa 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 mi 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 re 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 re. Şunu da söyleyeyim. İki nokta gördük ya üst üste. Mesela burada başladı. Burada bitti. Bu iki nokta komplesini iki kere çal anlamına gelir. Mesela iki nokta gördük, okuduk okuduk notayı okuduk, buraya geldik. Burada iki nokta olabilir. Tekrar başa dönebilirsiniz. Bu iki nokta şurada olabilir, burada olabilir. Hiç değişmez.
Eserin başında ve sonunda olduğu zaman ne yaptık? Biri çaldık, iki çaldık, üç çaldık, dördü çaldık. Ha, iki nokta gördük. Bir daha çalacağız. Bir de şu vardır. İki kere e, enstrümanlar çalınır. İkiden sonra da solist okur. Bu kadaradır. Üçüncü derste görüşmek üzere. Gitgide zorlaşacak. Mutlaka çalışın. Allah'a emanet olun.